Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir YouTube videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü YouTube videomuzun konusu disiplin ve uyku düzeni. En çok soru gelen konulardan başlıcaları bunlar. Uyku düzenini nasıl sağlıyorsun? Şu Ramazan aylarında uyku düzeni biraz tırt olsa da genel olarak saat her gün 6'da kalkıyorum. Bu planı nasıl sürekli bir şekilde devam ettirdiğimi soruyorlar genelde. Bunların ikisini de elimden geldiği kadar cevaplandırmayı düşünüyorum. Elimden geldiği kadar sizlere tavsiye vermeyi, kendi izlediğim yolları sizlere aktarmayı düşünüyorum. İlk olarak disiplinle başlamak istiyorum. Şöyle ki bunun bir süreç olduğunu, yani disiplinin açılımının süreklilik olduğunu bilmeniz gerek. Bu bir süreç ve bu süreçte birçok hata, birçok boş vermişlik yaşayacaksınız. Hatta benim bir videom var. YouTube kanalımı ilk açtığım ve bu tarz bir plana ilk başladığım güne ait bir videom var. Bizden adam olmaz diye. Kesinlikle o videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ben tüm süreci başından beri çektiğim için tüm yaşadığım sıkıntıları, deneyimleri, kazanımlarımı, her şeyimi burada paylaşıyorum. Orada şey diyorum, ya insan uyumayı bile beceremez mi? Biraz da komik bir video. Yani her şeyi anladım da insan nasıl uyumayı beceremez diye dert yanıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Şöyle ki bu tarz bir şeye başladığınız zaman maalesef ki insanın fıtratı gereği alışmadığı için uyum sağlayamayacak. Yani bu normal bir süreç. Zaten anormal olan şey, kardeşim ben bugün böyle bir plana başlıyorum, tak 50 gün 100 gün boyunca hiç taviz vermem. Böyle bir şey yok. İnsanın fıtratında, doğasında böyle bir şey yok. Bu planı bir yıl boyunca, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl boyunca bile yapsanız her gün mükemmel bir şekilde ilerletemezsiniz. Mükemmelliyetçi kafadan çıkıp yapılması gerekeni yapmayı seçtiğiniz zaman ilerlediğinizi fark edeceksiniz. Mükemmel olmaktan kaçın. Çünkü bizler yaratılış bakımından mükemmel ve kusursuz olamayız. Hastalanıyoruz, başımız ağrıyor, işte duygusal değişiklikler yaşıyoruz. Bu manada mükemmel olamıyoruz diyorum. O yüzden duruma göre bazen bazı şeylerin yapılamaması, yanlış yapılması olabilir. O yüzden mükemmelliyetçilikten çıkarsanız başarıya ulaşırsınız. Bir de videolar görüyorum sosyal medya üzerinden. Yani insanlara biraz üzülüyorum. İnsanlara, bizim milletimize biraz üzülüyorum. Çünkü bizim milletimizin beklediği şey, belki de birçok insanın, sadece bizim milletimize ait bir şey olmayabilir. Bir sihirli değnek olsun. Bugün başlayayım. Onu kafama vursunlar, tak. Her şey bitsin. Maalesef ki böyle bir hayat, böyle bir düzen yok. Ve bizim insanımız buna çok inandığı için, böyle bir şey istediği için ya işte karşılarına bir video çıkıyor. 15 günde prime döneminizi yaşayacaksınız. İşte bir ayda bu olacak. 2 ayda efsanevi olacaksınız tarzında videolar çıkıyor ve insanlar buna inanıyor. Ve 2 ay sonra da herhangi bir değişim olmadığını gördüğü için, yani böyle o Mükemmelim tarzında bir değişim olmadığını gördüğü için pes ediyor. Diyor ki kardeş ya bu iş boş işmiş falan. Aslında sürekliliği devam ettirse gelişimi kendi gözleriyle görecek. Amacımız bizim burada süreklilik. Benim uyguladığım 5 dakika kuralı var. Kesinlikle sizlere tavsiye ederim. Kendinize bir plan yaptınız ve günlük yapılması gereken şeyler koydunuz. Bugün yapma isteğiniz yok. Az var, hastasınız vesaire vesaire. Her şey olabilir. 5 dakikada olsa o işin başına otur. Mesela günlük 10 sayfalık bir kitap okuyacaksınız. Ama hiç okuma isteğiniz yok. Aç 2 sayfa oku. İşte atıyorum resim çizeceksiniz, hiç çizesiniz yok. Al bir defter, geç karala. Sadece karala. Oradan bir çizik at, buradan bir çizik at. Sorun değil. Veya işte ne bileyim kendi alanınızda neyle ilerlemek istiyorsanız onun üzerine gidin ve 5 dakikada olsa yapın. Bir müddetten sonra bakacaksınız ki artık o işe beyniniz alışmış ve siz istemeden bile o işi yapıyor olacaksınız. Kendim bunu uyguladım ve faydasını gördüm. Kesinlikle bunu deneyin. Ama en önemli püf noktası şu. Asla ama asla kendinizi kandırmayın. Verimli bir anınızdaysanız, enerjiniz, modunuz yüksekse ve ya bugün de böyle 5 dakika kuralını uygulayalım derseniz burada kaybedersiniz. Dediğim gibi bu kural gerçekten isteğinizin olmadığı zamanlarda uygulanacak bir kural. Siz bile bile kendinizi kandırır şekilde bu işi yaparsanız bir gelişim elde edemezsiniz. Sizden kusursuz olmanızı beklemiyorum. Sizden beklediğim tek şey kusurlarınıza rağmen mücadele etmeniz. Sizlere hayal satmalarına izin vermeyin. İnsan korkusuz, endişesiz, düşüncesiz, tedirgin olmadan yaşayamaz. Çünkü bunlar bizim fıtratımızın gereği olan şeyler. Sizlerden de bunu beklemiyorum. Sizlerden kusursuz olmanızı beklemiyorum. Sizlerden beklediğim tek şey kusurlarınıza rağmen mücadele etmeniz. Biz ancak böyle başarabiliriz. Bizi geriye çeken olaylar olacak ama biz o olaylara rağmen mücadele edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız, sabredeceğiz, tevekkül edeceğiz ve şükredeceğiz. Başka elimizden gelen bir şey yok. Son olarak da uyku düzenine gelmek istiyorum. Şöyle ki uyku düzenim için yaptığım birkaç şey var. Bunları sizlere tavsiye olarak sunmak isterim. Denerseniz faydasını göreceğinize eminim. İlk olarak saat 8-9 civarından sonra yemek yemeyi bırakırsanız çok iyi olur. Çünkü mide ne kadar rahatsa uyku da o kadar rahat oluyor. Yani buna %100 emin olabilirsiniz. Mide çalışırken uyku biraz zor oluyor. O yüzden gece atıştırmalıklarını bırakırsanız sizin için çok iyi olabilir. İkinci bir önerim, yatmadan önce yatacağınız yeri serin tutmanızdır. Camınızı açın, içeriye bir 5-10 dakika hava girsin, içeriği serinlesin, hatta soğuk bile olabilir. Hiç problem değil. Daha verimli bir uyku çekeceğinize eminim. Ve yatağa girdiğiniz zaman telefonun sizden uzak olmasına özen gösterin. Telefon olabildiğince sizden uzak olsun. Yatağa girdiniz, telefonu da uzağa bıraktınız ama uyuyamıyorsunuz. Alışkanlığınızdan dolayı yatakta telefona bakmak istiyorsunuz. Ne olursa olsun, ister sağa dönün, ister tavana bakın, ister yana dönün. Ne olursa olsun Yataktan çıkmayın. Telefonu elinize almayın. İkinci tavsiyem de eğer ki inançlı bir insansanız yatağın içerisinde zikir çekmeniz olur. Bu şekilde daha hızlı uyuduğunuzu göreceksiniz. %100 emin olabilirsiniz. Ve son olarak uyanma kısmına gelirsek, şöyle ki birden fazla alarm kurmanızı tavsiye ederim. 5 dakika arayla, 3 dakika arayla. Ve telefon sizden uzakta bir yerde olduğu için kalktığınız zaman uykunuzun kaçacağına eminim. Oturduğunuz yerde uykunuz geliyorsa, mesela uyandınız, yüzünüzü yıkadınız, oturduğunuz yerde uykunuz geliyorsa sakın rahat yatağınıza dönmeyin. Sandalye varsa sandalye, masanın başına geçebilirsiniz. Konfor alanınızı terk ederseniz uykunuz birkaç deneme sonra oturacağına eminim. Şahsen benimki böyle oturdu. Sizlere de tavsiyem budur. Eğer ki uygularsanız faydasını göreceğinize eminim. Bugünlük videomuz da bu şekildeydi. Kendi deneyimlediğim şeyleri sizlere aktarmak istedim. İnşallah sizlere de faydalı olur. Zahmet olmazsa videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka YouTube videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.